Hocam bu yara ameliyat sonrası bu hasta iyileşmiyor. Genelde şeker hastaları ya da işte immün yetmezlikli hastalar ya da kanser hastaları, yani birçok sütür alerjileri.
Sütür alerjileri.
Yani bunlar sıkıntı. Hocam geldi hastamız. Biz de dedik ki Nihal hocam, Nihal hocam dedik, bu yarayı bir iyileştirin.
Tek çözüm aljinat. Tek çözüm aljinat.
Buyurun.
Yosunu aldık. Yine bebeğimizin içinden yosunu alalım. İçine yerleştirelim.
Yosun içine yerleştiriyoruz.
Boşluğu doldurduk yine.
Yerleştirdik. Boşluğu doldurduk.
Boşluğu dolduruyoruz.
Çünkü boşluk dolmazsa hücre alışverişi sağlamayacak.
Hocam niye jel değil de bu? Demin oraya şeyler sıktın.
Çünkü şu anda derin olduğu gibi görüyorum.
Görüyorsunuz.
Görünmeyen bir bölge yok.
Yok.
Dolayısıyla jeli takviye amaçlı kullanmama gerek yok.
Peki kurumuş bir yer olamaz mı orada?
Kurumuş yer varsa zaten debridman etmemiz lazım. Otolitik debridman lazım. Yani ıslak pansuman lazım. Gene başka bir ürün.
Yani biz yarada kuru yer istemiyoruz. Biz yarada boşluk istemiyoruz.
Aynen öyle.
Niye boşluk istemiyoruz? Hücreler birbirine değecek. Böylece hücre alışverişe başlayacak ve böylece yara büyüyecek, kapanmaya başlayacak.
Aynen öyle.
Boşluğun bizim kontrolümüz dışında dolmasını
Pıtırcıklar büyümeye başlayacak diyorum ben hep
Sen
istemiyoruz.
ona.
ona pıtırcık mı diyorsun?
Pıtırcık diyorum. Ve pıtır pıtır yukarıya doğru büyümeye başlıyor onlar.
Peki. Koyduk.
Koyduk. Ondan sonra şimdi cerrahi bir vakaysa bu. Striplerle, yani yakınlaştırırız yara kenara.
Zımba gibi.
Zımba sistemine geç kalmış bu. Zımba genelde alerji gibi bir şey olmuştur.
Yani yaklaşık olarak hani yapıştırmak.
Birazcık yakınlaştırırız. Ondan sonra yavaş yavaş yukarıdan aşağıdan yukarı doğru iyileştikçe bunun miktarı azalmış olur. Bunu da pansumanı gene 3 günde bir
Şimdi burada
Atar yani dışarıya.
yapıyoruz.
vermek istediğimiz önemli bir mesaj var. Bunların hepsi yalnızca yara bakımı. Bu hastamızın organizmasında, bu hastamızın sistemik olarak herhangi bir enfeksiyon, işte diyabet, başka hastalıklar varsa onlar ayrı tedavi edilmesi lazım.
Tabii. Onları da iyi tutacağız.
Bu yalnızca yaranın lokal bakımı.